Arkadaşlar merhaba. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Ee, şu an yokluk içerisindeyim bayağı. Çünkü masam yok. Sehpa üzerinde koydum e, laptopu ve video çekmeye çalışıyorum. Bugün abi Brawl Stars'ta değişik bir şeyler yapıldı. Çin'in yani Çin'de yayınlanmasının birinci yıl dönümü olduğundan dokuz günlük bir özel ödül serisi başladı. İlk gün bugün ve bugüne has dükkandan beleş mega kutunuzu alabilirsiniz. Bundan sonra abi gelecek olanları zaten Supercell tek tek açıklayacak. Ama günün sonunda özel bir kostüm var. Ee, bir de bir hafta oldu galiba video çekmiyorum arkadaşlar. Bu süre zarfında başka bir şeye taşındım. Muğla'ya geldim. Yani yaz için geldim. Sürekli gelmedim. Normalde yine Bursa'da geçiyorum ben. Yaz için Muğla'ya geldim. Ee, o biraz zor bir süreç oldu. Ee, oğlum sünnet oldu. Onunla çok uğraşmak zorunda kaldık. Biraz sancılı bir süreç oldu. Bu yüzden ne video ne yayın yapabildim. Bu akşam yayın yapacağım Nonolive'da ve e, bundan sonra da bugün ne itibaren inşallah bir aksilik olmazsa video çekmeye çalışacağım. Arkamda çuvallar var gördüğünüz şekilde. Burası bir depo. Depoya geldim, video çekiyorum burada. Ve abi e, dükkandan da bu, bu e, yıldırım tekliflerini alırken bana destek olursanız çok mutlu olurum. E, çünkü ben video atmayınca kimse artık destek olmamış. Neredeyse abi sıfıra varmışız destek yönünden. Destek olursanız çok mutlu olurum. Gerçi oyunda yeni bir şey de gelmiyor artık. En son e, baş düşman bir geldi. Ben de şu an onu alayım bu arada.
Beautiful.
Güzel kostüm, iyi kostüm. Ee, gerçekten yetmiş dokuz elması e, hak ettiğini düşündüğüm bir kostüm. Bu arada bence Brawl Talk bayağı bir yakınlaştı. Çünkü e, Haziran'ın neredeyse ortasına geldik. E, ben böyle konsept video falan çek, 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 çekemedim. Daha doğrusu video çekemedim bu süre zarfında. E, yarın belki bir tane konsept çekebilirim. Bu yüzden videoya like ve yorum atarsanız çok mutlu olurum. E, ay vallahi yokluk içerisindeyim şu an. Bayağı sıkıntı çektik. E, umarım videoyu beğenirsiniz. Ha, bu arada e, güzel özel bir kostüm var diye söylemiştim. Belki Twitter'dan görmüşsünüzdür bazılarınız. Şu anda lobide Darryl var. Niye Darryl var? Çünkü e, arkadaşlar e, özel e, hediyelere bakalım öncelikle. E, diyor ki Brawl Stars T R bu arada takip edebilirsiniz. Brawl Stars T R alttan T şeklinde Twitter üzerinden onaylı Supercell kendisinin hesabıdır. E, Brawl Stars'ın Çin'deki birinci yıl dönümü Ge- geçen sene Brawl Stars Çin'e yayınlanmıştı ve e, buna has kırmızı cesimiydi.
Turret time! Say hello to my little.
Şöyle bir kırmızı ejderha Jessie kostümünü bedava çekti. Bizlere vermişlerdi. E, bu yılsa diyor ki e, bir Darryl kostümü vereceğiz diyor. dokuz günlük ödül serisi bugün başladı. E, ücretsiz bir kostüm veriyoruz. Brawl Stars'a her gün girin ve günün ödülüne e, ve günün ödülüne göz atın, parti başlasın diyor. Abi bence bakın bugün ayın dokuz değil mi?
Bugün ayın dokuzu. E, ayın dokuzundan itibaren dokuz günlük bir seri. E, kaçında bitiyor artık? on yedisinde mi? E, on yedisinde bitmesi lazım. E, on yedisinde zaten güncelleme gelmiş olur diye düşünüyorum ben Brawl Stars'a ve e, parti başlasın diyor. En sonda e, dokuzuncu günde ise alacağımız ödülü buraya paylaşmış. Mega kutu Darryl diye bir kostüm arkadaşlar. Bu herkese bedava şekilde verecek olan bu kostüm. Ee, yine ayın on yedisi mi ne? Ee, san-, yani muhtemelen ayın on yedisi galiba. Dur, e, hırs yaptım. Şaşırıyorum aga burada. dokuz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet, ayın on yedisinde oyun çökecek diye düşünüyorum ben arkadaşlar. Oyun çöker. Kesin çöker yani. Bu yüzden girer girmez abi, gelir gelmez kostümü alın. Supercell bir şey bedava vermişse aga mutlaka girip hemen e, almanız lazım diye düşünüyorum. Umarım ses patlamamıştır ya. Patlak geliyor bana biraz da biraz şu an. Abi valla video kusurlarını idare edin bu videoluk. Onun haricinde ne gelecek? Ee, bir sayfaya yazmamışlar e, henüz kendileri. Ben abi göremedim şahsen. Sadece e, var mı yazmış mı Supercell Brawl Stars hediye serisinin sonu falan filan diyor. Her gün girin ve ödülünüzü elde edin. Burada bir detay var mı diye bakıyorum. Belki Brawl Talk hakkında bir detay vermişlerdir. Herhangi bir tarih, bir şey. Altta kaç tane jeton var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Zaten sekizi geçti. sekiz, dokuz, on. Kaç? iki, dört, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir tane nesne var yerde. Ayın on bir olabilir ya. Çok saçma oldu ya, değil mi? <laughs> Bayağı saçma oldu bu. Gerçi diğer tarafta da varmış. Toplasan on üç tane yapıyor. Ayın on üçü mü lan? Brawl Talk. Çok saçma. Ee, verdiğim detay. Burada tarih falan da yok abi. Şu an detaylı bakıyorum. Ee, geçen sene verilen kırmızı ejderha Jessie'nin üstüne pasta koymuşlar bir yaşında diye. Çin'in dünyada şey Brawl Stars'ın Çin'de yayınlanmasının birinci yıl dönümü diye söylemişler arkadaşlar. Ama abi kostüm nasıl, bir yorumları yazın. Mega kutu Darryl özel efekti yoktur muhtemelen. Normal işte bir mega kutu giydirip yayınlanır. Yani beleş kostüm. Güzel kostüm. Ben beğendim. Bedava olan her şeyi severiz aga. Supercell bir şey beleş versin. Direkt abi bak, Supercell beleş mezar yapsın, direkt atlarım içine ben. Direkt atlarım yani. Beleş. Çünkü beleşleri çok seviyorum abi. Bakalım yorumlarda kimler neler yazmış Türkiye'de. Bir de korona çok güzel duruyor adamlarıma demiş. Efsane yaşadık demiş.
Biri yazmış ki e, otuz bir Havli Mortis Abo B S yine çökecek desene demiş. Ha bu arada kırmızı ejderha Jesse geri dönüyor mu diye yazmış birisi. Derman Efe Tuncer, ben de bu soruyu merak ediyorum. Çünkü e, bu sene zarfında oyuna yeni başlayanlar bu kostümü elde edemiyor böyle şekilde. Gerçi markete de gelmiyor galiba satın alım şeklinde. Çok nadir bir kostüm. Bizim Onur Bilge de yazmış reisim çok e, iyi kostüm, beleşleri severiz diye. Ben abi kostüm beğendim dediğim şekilde zaten e, kendisi de yazmış. Beleşler abi kim sevmez. Bence güzel kostüm. Geçen senenin kostümü buydu abi. Belki bu oyuna tekrardan gelebilir. Ya geldi geliyor. Ben çiftliğe bir girek abi, kostümü de görün. Çünkü bilmeyenler var. Bir olmuş lan. Lan ne ara bir oldu lan? Geçen sene de bu yıl Ankara'daydım galiba. Tam bu kostüm ya, bu arada sağır oldum ya. Sesi çok yapmışım. Umarım videonun sesi çok değildi. Ben bari bağırayım. Bastırın. Bastır Galatasaray. Hadi bakalım. Beleş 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 beleş. Lan oğlum Wi-Fi var burada da. Ee, arkadaşlar şu an bulunduğum yerde net biraz kötü. Geç normalde sanki iyi miydi değil mi internet? Sanki net normalde iyiydi. Sanki normalde süperdi yani. Gel bakalım. Ya reis gel gel ya. Ölümden korksa trene binmezdik. Yok o farklı şeydi. Demirden değil mi? Demirden korksa trene binmezdik. Ya reis saldım ben ha, bildim biliyor musun? Bak hakikaten sattın beni. Oha öldüm ben. Nasıl o kadar seri öldüm lan? Allah Allah. Lagım vardı nedir? Çünkü bir anda zehir yedim elimizden. Helal girme girme oraya. Gitme. Öleceksin oğlum öleceksin. Başımız belaya girecek. Bak gitti var hepsini aldı görüyor musun? Biz burada fukara gibi kaldık. Lan bari bir insan bir tane bırakır lan yerde. Der ki bu benim takım arkadaşım, bu benim dostum. Biraz böyle boost yapsın kendine. Dur lan telefon cevap. El Primo! Ben öldüm şimdi şey gönderiyor. Alo? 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 Lan madem yanıt vermeyeceksin, ses, sesimi dinlemeye mi çağrı yaptın ya? Evet, rozetmen mi? Ee, mobilya kurulumunuz vardı. Oo. Reis öldük ya. Mobilya kurulumu vardı. Bugün gelmek istiyoruz. <laughs> Lan ha sesini dinleyeceksin, niye çağrı yapıyorsun ya? Allah'ım yarabbim kafayı yiyeceğim. Arkadaşlar yenim yenim yenildik. Burada tema değişmiş mi lan? Ana tema değişti. Ha tema değişti. Dükkanı değişti. Demek ki ben beş bedavaya aldım mıydı?
Gelmemiş. Kostüm bu arada Elium Search, Do It Yourself Search. Ee, yarından itibaren dükkanda olacakmış kendisi. Aga be ya, bunun hakkında planım vardı da şu an yeni taşındım ben. Yapmam mümkün değil abi. Yetişmez yani, neyse. Sağlık olsun. E, ve abi Do It Yourself Search alırken de mutlaka beni dükkanından destekleyin lütfen abi. Girip ve yabancılara falan yazmayın abi. Bir destek atın bize ya. Çağına bez parası lazım. Para lazım. Yayınlarda çekiliş yapacağız. Para lazım. Destek atın. Şuraya bir şey yazın ama rozetmen almasan bile yaz. Sayı çoğalsın maksat. Düştük iyice. Montajsız video sonlandırıyorum.